İlham veren markalara hoş geldiniz. Bugünkü konuğum uluslararası macera dolu yaşam öyküsü, uluslararası topladığı birçok ödül ve renkli kişiliğiyle TMG Madencilik Yönetim Kurulu Başkanı sevgili Zuhal Mansfield. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Burada daha iyiyim.
Çok teşekkürler, bizi kırmadınız, geldiniz.
Estağfurullah.
Gerçekten bir kadın girişimci olarak bizimle paylaşabileceğiniz çok kıymetli tecrübeleriniz var. Ben şöyle başlamak istiyorum. Uluslararası diye özellikle söyledim. İnanılmaz bir yaşam öyküsü. Afrika'da başlıyor her şey. Ondan sonra Avustralya ve Çin. Ondan sonra Hong Kong'da ofis. Yani Peru, bütün o bölgede bir Türk kadını olarak fiili olarak iş yapıyorsunuz ve başarılı hale geliyorsunuz. Şimdi şu an birçok gencimiz yurt dışında başarılı iş kurma hayalinde.
Evet.
O yüzden bu deneyimi çok eskilerde bile başarmış birisi olarak şunu sormak istiyorum. Bu özel bir kişilik ister, bu cesaret ister, duygusal dayanıklılık ister. Sizce böyle doğulur mu yoksa böyle daha sonra emekle olunur mu?
Evet. Güzel bir soru, zor bir soru aslında. Fırtınaya diyorum ben, fırtınaya karşı koyan ağacın kendisi değildir, kökleridir. Cesaret sonradan olmaz. Girişimcilik sonradan olmaz. İçinizde bir ateş vardır, bir denemek istersiniz. Bir tesadüfen bir tuttuğu da olur. Ama o zaman sürdüremezsiniz onu. Sürdürülemez hiçbir şey girişimcilik değildir ve başarı değildir benim için. Dağdan taş yuvarlanır. Neticede o da bir başarıdır eğer öyle bakarsanız ama neticesi sürdürülebilir olmalı yaptığınız işin. İşte o zaman başarmış sayılırsınız diye düşünüyorum. Ve benim bakıyorum köklerime, benim 7 sülalem cesur. O kadar cesurlar ki bütün cephelerde şehitlerimiz var bizim. Biz Anadolu'luyuz. Babam Niğdeli, ben İskenderun'da doğmuşum.
Işıklar içinde uyusunlar.
Akdenizliler bana bizim kız derler. <laughs> Doğal olarak orada doğduğum için. İç Anadolu bizim kız derler. Benim annem Doğu Anadolu'lu. Onlar da bana bizim kız derler. Güneydoğu Anadolu'da büyümüşüm. Onlar da bana bizim kız derler. Bu ritüellerin birleşiminde bir başka cesaretiniz başka bir evreye geçiyor. Ve gençlere söylüyorum, yurt dışına gitmek istiyoruz diyorlar. Korkuyoruz. Neden korkuyorsunuz? Aç mı kalacaksınız? Nedir yani? Ekmek dediğiniz 2,5 liraysa orada da 2,5 lira. Yani bunu kazanamayacak mısın?
Bu korkuyu yenmeleri gerektiğini düşünüyorum.
Bence bir takım işleri yapmaktan gocunuyorlar. Yani ben de yurt dışında gayet zor koşullarda okudum.
Evet.
Garsonluk yaptım, duvar boyadım, köpek gezdirdim, temizlik yaptım ama bir şekilde hayalimi gerçekleştirdim.
Nedir yani? Evet.
Orada konservatuar okudum. Yani cesur olup çalışkan olmak lazım.
Çalışkanlık tabii ama öncelikle böyle işte üç şeyi kabul etmek lazım. Bir, kendinizin zayıf ve güçlü yanlarını bilip kendinizi kabul etmeniz gerekiyor bence. Öncelikle onu kabul etmeniz gerekiyor. İki, değişime açık olmalısınız. Yani değişimi kabullenmelisiniz. Gelen şeyi itmek yerine bir bakayım bu nedir, ne değildir, bana nasıl adapte olur ya da ben ona nasıl adapte olurum diye düşünmek lazım. Bir üçüncüsü de hayatın adil olmadığına inanmak lazım. Hayat adil değil. Bir kere yaratılışımızda bile bir adaletin olmadığına inanıyorum ben. Bir eşitlik var gibi duruyor da olsa da, değil mi?
Evet, yok yok, çok doğru.
Biz daha akıllıyız, erkekler daha güçlü. Yani burada böyle bir yine sanki bir adaletsizlik <laughs> varmış gibi geliyor bana. O yüzden böyle efendim o zengin, şu fakir, işte ben şanssızım, o şanslı, bunları düşünmemek gerekiyor. Bunu kabullenmek gerekiyor diye düşünüyorum.
Duruma göre, kalıba göre şekil alıp aslında esnek olmak gerekiyor.
Esnek olmak lazım. Adaptasyon zekayla doğru orantılıdır diyorum ben. Eğer siz bir yere çok çabuk adapte olamıyorsanız zorlamayın. Demek ki ya onu kabul etmiyorsanız zaten orada varlık gösteremezsiniz. Aksi halde ben Afrika'da ne yer ne içerim, Çin'de ne yer ne içerim. Gelirler böyle Çin arkadaşlar işte 3 ay, 3 gün, 5 gün pardon. Ay hiçbir şey yiyemiyoruz. Cebinde dönüş biletin varsa ve 5 günlük buradaysan yiyemezsin zaten.
<laughs>
Ama benim gibi 11 yıl yaşarsan sormayı bırakırsın, ne getirirlerse önüne yersin.
Yersin. Aynen. Ve tadını çıkarırsın. O kültürü de bir zenginlik olarak aslında ruhuna eklersin.
Ve tadını çıkartırsın, evet. Evet. O da tabii tabii, ritüel zenginlik.
Evet.
Doğru.
Yani baktığımızda ben hayatımın 16 yılını yurt dışında geçirdim. 3 farklı ülkede ve hikayenizde beni en çok etkileyen yan şu, 3 farklı neredeyse kıtada sıfırdan başlayıp fiili olarak orada çalışarak başarıya ulaştınız.
Evet.
Peki, şunu gerçekten çok merak ediyorum.
Evet.
Hatta eşimle kulaklarınızı çınlattık. O çok merak etti. Yani Afrika, Botswana, yani o yaşta gencecik bir Türk kadını. Neden Afrika, Botswana? <laughs>
<laughs> Evet, neden Afrika Botswana? Aslında benim ilk çıkışım İsveç. Stockholm'de yaşadım ben yaklaşık 1,5-2 yıl herhalde. 1,5 yıl yaşadım ve çok bahtsız bir yaşayıştı o. Çünkü bir yaz iki kış gördüm Stockholm'de. Yani kuzey ülkelerindeki güneşsizlik, karanlık Türkiye'de olsa biz böyle her gün el ele tutuşur, toplu intiharlar yaparız. Köprüden atlarız ya, bunalımlara gireriz ya güneşsiz günlerde. Orada böyle ışık yok, ışığın olmadığı günlerde hava çok soğuk. Yani berbat bir şey yani. Işık olduğunda, yaz olduğunda milyonlarca minnacık sinek her tarafta. Ya tuhaf bir yer bu orası. Benim çalıştığım bölüm Afrika'da iş aldı.
Satellite kurma işi aldı. Ben onlarla birlikte gittim. O bir projeydi ve proje 6 ay sürdü. 6 ay sonra dediler ki biz dönüyoruz. Ben dedim yeter. Bundan sonra buzu bardağımda görmek istiyorum. Daha fazla buzun üstünde yürüyemem, karın üstünde yürüyemem. Ben burada kalıyorum dedim. Ve orada kaldım. Öyle oldu. Yani orada da kaldığımda da bulduğum iş benim madencilik işiydi. Tesadüfen bulduğum bir işti. Ve 35 yılım doldu. Yani madenle tanışalı 35 yıl oldu.
Verdiğiniz tek cesur bir karar, o sırada yaptığınız bir seçim önünüzdeki 35 yılı şekillendirmiş.
Evet. Evet.
Aslında ne kadar önemli hayatımızda yaptığımız radikal seçimler.
Aslında tabii kararlar bir iki saniyeliktir, anlıktır kararlar. O kararın doğru ya da yanlış olduğunu zaman size söyler. Ya orada ben o kararı verdiğimde, başarısız olduğumda çok yanlış bir karar olacaktı. Bu da beni korkutmayacaktı. Yani çok umursamam ben böyle şeyleri. Benim hiç keşkelerim yoktur. Hatta keşkeleri olan insanlara da şöyle düşünürüm. Ya keşke şunu şurada şöyle yapsaydım böyle olurdu derler. Onlar hep böyle başka birisi olmak istedikleri için onu düşünürler diye düşünürüm ben. Yoksa ya bu benim hatam, hatalarımla da ben varım. Bu kadar net yani. Yanlışsa yanlış, so what derim, yürür giderim yani. Başka yapacak bir şey yok, bir daha yapmayayım bunu derim. Gene yaparım aslında aynı hatayı. Yani çok önemsemem. Hayatı çok ciddiye almıyorum, belki de ondan oluyor biraz bu. Ama madenciliği çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum. Tabii bugün ben böyle tek başımayım ama değilim aslında.
Evet.
Bu beni, bütün ekibimi temsil eden arkadaşlarımın adına burada, baretimiz. Ben onlarla varım. 96 yılında ocağımızı açtığımızda ekip olarak Şakir ustamız ve kendi ekibi kardeşleriyle birlikte geldi. Biz hala 2021 aynı ekiple çalışıyoruz.
Ne mutlu size.
Türkiye'de bunu başaran hiç kimse yok. Hiç kimse yok.
Ne mutlu.
O artık bizim abimiz, ailemizin bir parçası, ailemizin üyesi. Hakeza fabrikadaki arkadaşlarımız öyle. Hakeza ofisimde 30 yıldır birlikte çalıştığım Mr. Chen var. Onunla birlikte çalışıyoruz. 18 yıldır oğlumla beraber çalışıyoruz. Ve ben artık devretmeye, delege etmeye yönlendim. Siz de bilirsiniz, eskiden Türkiye'de turistler hep yaşlıydı. Hatırlar mısınız?
Tabii tabii.
Yürüyemezler, oturamazlar, hepsinin bacaklarında varis var filan. Derdim ki yani bunlar neden bu kadar yaşlılar? Sonradan öğrendim ki Avrupa'da 65 yaşında emekli olunuyormuş, ancak yurt dışına çıkabiliyorlarmış, ancak para biriktiriyorlarmış. O dönemler öyleydi. Hayır dedim, ben böyle olmayacağım. Ben 42 yaşında en fazla emekli olacağım ve hayatımı farklı lezzetleri tadarak, farklı insanlara dokunarak, farklı kültürleri anlayarak geçireceğim dedim. Ama maalesef 40 yaşında falan bir yol kazası geçirdik. Bir ortakla ayrılmamız oldu bizim. Ben böyle cebimde 10 dolar, işte 2,5 milyon dolar borçla kala kaldım. 2001 yılı Türkiye krizde, dünya krizde filan. Sonra Nasıl bir network'üm vardıysa artık böyle bir inanılmaz bir şeyle evren açıldı. Bütün her şey yoluna girdi. Oğlumla birlikte sırt sırta verdik. Yeniden şirket ayaklandı.
Sıfırdan, borçtan aç, sıfırdan da değil, eksiden.
Eksi 2,5 milyondan tabii.
Eksiden sıfıra, sıfırdan başarıya tabii.
Tekrardan kurduk. Şimdi artık patronu. Ben bütün ekibe onu bütün ekibime emanet ederek müsaade istedim.
Ne güzel. Tüm TMG ailesine buradan sonsuz sevgiler gönderiyoruz ama şu anlattığınız hikayede network dediniz ya, yani sosyal ağ.
Geziyorum.
Buradan bizi izleyen genç girişimci adaylarına sosyal ağın ne kadar önemli olduğunun altını hani vurgulamak istiyorum.
Kesinlikle öyle.
Yani bu sadece işinizi büyütmek için değil, ekside olduğunuz için tekrar ayağa kalkmak adına da, düştüğünüzde ayağa kalkmak için de sosyal ağınız çok önemli.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle.
O yüzden dostluklara ve iyi ilişkilere bol bol yatırım yapmanın önemi.
Daha önemli bir şeyleri var. Ellerinde muazzam bir sermayeleri var, farkında olmadıkları. Üniversiteye gittikleri zaman hani kimse kendi doğduğu yerde üniversiteye gitmiyor. Lafın gelişi söylüyorum. Erzurumlu bir öğrencinin İstanbul'da okuduğunu düşünün. Geldiği üniversitede 5 tane Erzurumlu vardır. Geri kalanı işte Adanalıdır, Anteplidir, Yozgatlıdır, Edirnelidir. Orada inanılmaz bir mozaik var ve bir network var. Bence öncelikle onu kullanmaları gerekiyor. Oradaki ilişkilerini çok doğru kurmaları gerekiyor. Kendi halkalarını, kendi çemberlerini, kendi dokunacağı insanları, hava yastıkları diyorum ben onlara. Onları orada belirlemesi gerekiyor ki yarın bir gün hayata atıldığında ama profesyonel olarak, ki Türkiye'de çok ciddi bir azınlıkta bu profesyonel grup, yani ikinci en iyi adam. İkinci en iyi adam olmazsa birinci en iyi adamın hiç kıymeti yok. İkinci en iyi adamlarını yine o network'ten seçecek. Ya da ekibini yine o network'ünden seçecek. Bu avantajı mutlaka kullanması gerekiyor. Yani hepsiyle ilişkide olsun, hepsinin kontakları onda olsun. Bilsin kimle ne yapacağını. 4 yıl geçirmişsiniz, huyunu biliyorsunuz, suyunu biliyorsunuz, neyi sever sevmez, neyi yapar yapmaz biliyorsunuz. Elinizde muazzam bir insan kaynakları. O yüzden hakikaten network önemli.
Çok teşekkür ederim. Çok güzel bir sözünüz var. Ne olmayacağıma karar verip yola çıktım. Peki bir girişimci ne olmamalı?
Vallahi ben her zaman söylerim, ne istiyorsun diye sorarlar bana. Derim ki ne istediğimi bilmiyorum ama ne istemediğim konusunda netim. Bu herkes için değişken. Yani benim için şöyleydi, ben memur çocuğuyum ve çok başarılı bir babanın, aynı zamanda çok girişimci bir babanın, böyle babasına aşık kızıyım yani, o kesin. Annem de öyledir, çok güçlü bir kadındır. Ne istediğini bilir, ayağını yere vurduğu zaman biz hepimiz sus böyle.
mil dururuz <laughs> şeyinde, abartısız yani.
Aynı model bende de var. Şimdi izliyor, gülüyordur emekli öğretmen. <laughs>
<laughs> Ama çok iyi biliyoruz ki işte Turgut Uyar'ın söylediği gibi, yani ister yedi cüceyle yaşa diyor, ister işte bir kulede prenses ol, istersen işte bir kurbağayı öp. Neticede kadın olmak çok zor. Ve bu toplumda gerçekten kadın olmak çok zor. Özellikle oryantal ülkelerde, işte Arap coğrafyasında, MENA bölgesinde diyelim biz bunu, Orta Doğu'da, Kuzey Afrika'da, dolayısıyla Türkiye'de kadın olmak çok zor. Çalışan kadın olmak daha da zor. Ama işveren kadın olmak imkansızı başarmak gibi bir şey. Çünkü girdiğiniz alanda, özellikle benim alanımda, benim meslektaşlarımın hepsi erkek. Yani çok nadir şimdi yeni yeni kadınlar bir araya geliyorlar. Madenci kadınlarımız var, maden mühendisi kızlarımız var. Ama biz hep şeyi göz ardı ediyoruz. Daha doğrusu erkekler çok göz ardı ediyorlar. Her madencinin mutfağında kadın var. Muhasebecimiz kadın, pazarlamacımız kadın, yani insan kaynaklarımız kadın. Orada benim işletme sorumlum kadın. Şaka gibi ama <laughs> yani bütün fabrikada işletme sorumlum kadın.
Siz kadınsınız. Yani
Ben işveren olarak kadınım ama tabii işveren demek benim de çok hoşuma gitmiyor. Bir vesile olan kişiyim ben aslında. Çünkü sanayicilik başka bir şeydir. Sanayicilik şey gibi, bir profesörlük kadrosu gibi. İtibarınız artar, mevkiniz yükselir, maaşınız aynı kalır. <laughs> Yani sanayicilik de bunun gibidir. Sistemi kurarsınız, artık o sistem size ait değildir. Orada dediğim gibi bir ekibiniz, ekibi yönetenler, yönetenlerin yönetenleri vardır ve iş devam eder. Ondan öte sizin yapacağınız bir şey yok. Ben ne yapabilirim ki? Dağdan taş çıkartamam. Taşı fabrikaya getiremem, fabrikada cilalayamam. Ben sistem kurarım. O sistemin yönetimini de mühendislerimiz yaparlar. Ve hep birlikte bir ekip olarak çalışırız, kazanırız, ne kazandıysak bölüşürüz, yeriz. Hepsi bu kadar.
Kadın olmak konusuna girdiğiniz için sormak istiyorum. Aslında ayrımcı bir tabir, hiç sevmiyorum kullanmayı ama maalesef hala kullanılan bir deyim. Kadın başına. Hele ki siz gençliğinizde, yani hele ki o yıllarda kadın başına 120 ülkeye fiili olarak ayak basıp bu işi başarmış. Bu hiç sıradan bir hikaye değil, büyük bir cesaret gerektiriyor. Şu an tekrar edeceğim, hoşlanmıyorum söylemekten ama yine de söylemeye ihtiyaç duyuyorum. Kadın başına, hani bunun ezikliğini hissediyor olabilirler izleyenler. Kadın başına girişimci olmak isteyip böyle karar veremeyen kadınlara buradan ne söylemek istersiniz?
Vallahi kadın kafasına koyduğu zaman yapar. Yani ben kadınların böyle bir desteğe ihtiyacı olduğunu düşünmüyorum. Sadece bu comfort zone dediğimiz o güven alanından çıkıp çıkmama isteklerine bağlı.
Güven alanı.
Yani hiç kimseyi siz, bizim memleketimize çok güzel bir laf vardır. Eşeği zorla suya götürürsün de zorla su içiremezsin. Yani biz ona illa çık oradan, girişimci ol diyemeyiz. Bu içinde yoksa yoktur yani. Ama bir kadının aklına düştüyse, niyet varsa o yolunu bulur zaten. Ona da kimse engel olamaz. Ben öyle düşünüyorum. Hiç kimse engel olamaz. Eğer bir kadın şunu söylüyorsa, efendim ben çalışacaktım, kocam izin vermedi. Ay şaka yapıyor derim ben ona. <laughs> Tamam. Hiç gerçekçi bulmam ben onları. İşte çalışacaktım, şöyle oldu, böyle oldu, anne oldum. İşte yok efendim babaanne oldum filan. Hep söylüyorum. Bugün çok ünlü markalar, bu hamburger markası, işte bir tavuk markası, birisi 63 yaşında başlamış bu işe, birisi 53 yaşında başlamış. Ve her zaman diyorum, girişimcinin cinsiyeti olmaz, girişimcinin yaşı olmaz, girişimci için de sınırlar olmaz. Herkes girişimci olabilir, yeter ki yüreğinde o istek olsun.
Buradan çok az süremiz kaldı. O yüzden mutlaka hemen bahsetmek istiyorum. Sevgili izleyicilerimiz de haberdar olsun. Çok yakında kitabınız çıkmakta. Yüzler ve İzler. Bir röportajınızda hayattaki mucizelere inandığınızı söylemektesiniz ve mucizelerim karşıma çıkan insanlar oldu demektesiniz. Ama kitabınızda da sizi kıran kişilerden bahsedeceğim, bahsettim demişsiniz.
Evet.
Şimdi hepimizin hayatında hem bize mucize olmuş bireyler var hem de bizi kırmış bireyler var.
Doğru.
Hangisi hangi yönde sizi dönüştürdü?
Şimdi tabii kötü insanların, size kötülük yapan insanların aslında size katkısı size iyilik yapanlardan daha fazla. Çünkü bir daha o yanlışı yapmıyorsunuz. Aynı yanlışı 2 defa, 3 defa yaptığınız zaman zaten çok akıllı insanlar grubuna girmiyorsunuz. İkinci gördüğüm eksiklik bu izler ve yüzleri yazarken, erkekler kendilerine yapılan yanlışları konuşmuyorlar. Aslında kötü şeyleri, tecrübelerini paylaşmaları gerekiyor. Ama erkekler bunu çok ciddi bir şekilde ağır sayıyorlar. Çok utanıyorlar kandırılmaktan.
Hep güçlü gözükme ihtiyaçları var değil mi?
Ve ben çok akıllıyım, ben çok akıllıyım ama gidin bakın en az, yani ben 50 tokat yediysem onlar 150 tokat yemişlerdir. Çünkü erkeklerin dünyası daha kıran kırana bir dünya. Hani hep diyorlar ki böyle kadın kadının düşmanı falan, asla böyle bir şey yok. Rekabet, rakip ortamlarda evet öyleyiz. Ama erkekler daha kötüler bu konuda. Birbirlerini vuruyorlar, şakası yok yani. O hale getiriyorlar. O yüzden ben bunları yazdım. Dedim ki bakın ben bunları paylaşıyorum. Böyle hatalar yapmayın diye. Çünkü bunlar hata. Bundan sonra kitabım benim hayat hikayemi anlatacak. Yani ne kadar Pandora'nın kutusu o zaman açılacak diyorum ben kendi kendime. Ama bu kitap sadece ve sadece Nerede hata yaptım ve bu hatamın karşılığında nasıl cezalara maruz kaldım?
Hı hı.
Onu anlatıyor. Tabii bir mağduriyet kitabı asla değil. Sadece bir tecrübe paylaşımı kitabı.
Çok samimi hikayeler olacak.
Kesinlikle öyle olacak. Ve bana hep şey diyorlar, yani tamam şimdi kitap yazdım, niye yazdın? Çünkü diyorum bakın Bill Gates, teknoloji devinin sahibi, dünya bütçesinde, yani dünyadaki bütçe bakımından hangi sırada olduğunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Ama diyorum o bile kitap yazıyor. Demek ki ölümsüzlüğün kadim yolu kitap yazmak. Bana göre öyle. Ve ben bunun torunlarıma olursa, hiç umudum yok ama olursa <laughs> torunlarıma kalsın istiyorum, olmazsa yeğenlerime kalsın istiyorum. Ve yine soruyorlar, ay nasıl oldu da emekli oluyorsun, nasıl yapıyorsun bu işi diye. Yani ben söyleyince çok ciddiye alınmıyor ama Einstein söyleyince çok ciddiye alınıyor. Çünkü Einstein'ın çok güzel bir lafı var. Diyor ki çok hırslı insanlar toplumda övülürler ve sürekli onların başarılı olması beklenir. Oysa diyor çok hırslı insanlar ve sürekli çalışanlar, hani şu masa başında ölenler, onlar diyor her yolun mübah olduğuna da inanmış insanlardır diyor başarı için. Ben böyle düşünmüyorum. Yani benim gerçekten aynı onun gibi düşünüyorum. Bir duru olması lazım bunun, bir yeteri olması lazım. Çünkü her gün aynı şeyi yapanlara baktığınızda bitkiler ve hayvanlar her gün aynı şeyi yapıyorlar.
Hı hı.
Ve ben hep insanların hep zengin olmak üzerine bir hedefleri var. Daha çok para, daha çok. Bunun sky is the limit yani, bunun sonu yok.
Soracaktım bunu size, vakit kalmadı, soramadım, büyütmediniz, bilinçli bir seçim yapıp TMG'yi büyütmediniz.
Evet. <laughs>
Vakit kalmadı, ben başka bir soru sormak istiyorum.
Buyurun.
Bir dakikamız kaldı.
Tamam.
Sizi hayatta şu an diri tutan nedir?
Diri tutan ne? Çok güzel bir söz. Hani biz nasıl ki et yediğimizde böyle bu koyun, bu keçi, bu işte dana diyorsak, Japonlar da böyle şu şu balık, bu bu balık, ay bu çok yumuşamış, bu bilmem okyanus balığı diyorlar. Ve işin kötü tarafı Japonya balıkların göç yolu üzerinde değil. Dolayısıyla balıkçılar çok uzaklara gidip balık getirmekleri durumundalar ve getirdikleri balıklardan da istedikleri kârı elde edemiyorlar. Çünkü balıklar yumuşuyorlar. Canlı getirmelerine rağmen. Sonra birisi bir çözüm buluyor. Akvaryumun içine bir köpek balığı atıyor. Ve bütün balıklar yol boyunca fıldır fıldır akvaryumun içinde dönmekten diri diri geliyorlar. Ben köpek balıklarıyla yüzüyorum. Bu kadar net. O yüzden hızlı yüzmek durumundayım. Diri olmak durumundayım ve sürekli alert halde böyle alarm halinde olmak durumundayım. Herhalde beni diri tutan da bu diyorum.
Yani müthiş bir benzetmeydi. Çok çok teşekkür ediyorum katıldığınız için, samimi şekilde tüm hikayenizi paylaştığınız için.
Ben de teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sevgili izleyiciler, bir İlham Veren Markalar programımızın daha sonuna geldik. Haftaya Perşembe günü saat 11.30'da tekrar görüşeceğiz. Lütfen bir hafta boyunca mutlulukla ve sağlıkla kalın. Ekibim adına hepinize teşekkür ediyorum ve unutmayın, mutluluk öğrenilebilen bir yaşam biçimidir. Hoşça kalın.